Kurdukotan Köyü. Kurdukotan, Sivas Kangal ilçesine bağlı iki ayrı iskan yeri ve tek muhtarlık olan bir köydür. 1962-1963 yılında Kangal'da görev yaptığım zaman bu köye göreve gitmiştim. Bu göreve gidiş ile ilgili iki önemli durumdan söz etmek istiyorum. Bir gün Kangal Hükümet Tabipliğine cüzamlı bir hasta geldi. Bu kişi kayıtlı tedavi ve takibimiz altında olan bir hastamızdı. Hasta Kurdukotan köyündendi. Ertesi gün köye beraber gitmek için sözleştik. Köy Kangal'a bağlı köylerin en uzak olanlarındandı. Buraya gitmek için Kangal tren istasyonuna inecek, posta trenine binecek, posta treninin yalnız 3 dakika durduğu Akmağara durağında inecek ve oradan da 2 saate aşkın süre yürüyecektik. Sabah trenin geçeceği saate göre zamanı ayarladık ve Kangal istasyon arasında çalışan minibüse bindik. İstasyona gittik. Biraz bekledikten sonra tren geldi. Hasta ile trene bindik. Tren çok kalabalıktı. Kompartımanlarda ayak basacak yer yoktu. Hasta ile bir kompartımana girdik. Cüzamlı hastanın yüzü hastalığın etkisiyle çok çirkin görünüyordu. Bir ara bir yolcu yanımdaki hastayı sordu. Cüzamlı olduğunu söylememle 5 dakika sürmedi, kompartıman boşaldı. Kompartımanda hasta ile beraber yalnız kalmıştık. Akmağara durağına gelince trenden indik. Akmağara durağı dağ başıydı. Hiçbir bina falan yoktu. Bu durakta sadece posta treni duruyordu ve posta treni de 24 saatte ancak 2 kez geçiyordu. Akmağara durağından hasta ile köyüne doğru yürümeye başladık. 2 saate aşkın yürüdük, sonunda köye vardık. O gece muhtara konuk olmuştum. Köye göreve gelişinin nedenim muhtarın hastalık ihbarıydı. Bunu araştırmak için gelmiştim. Ekim ayının 15'lerindeydik ve havalar soğumuştu. Birkaç çocuk soğuk algınlığından bronşit olmuştu. Gereğini yaptım ve 1960 ihtilalinin getirdiği köy görev defterini muhtardan istedim. Muhtar defteri getirdi. Defter hiç yazılmamıştı. İlk defa ben yazdım. İşim bitmişti ve o gece köyde kaldım. Sabah dönecektim ve bineceğim posta treni Akmağara durağına saat 15.30'da geliyordu. Tren saatinden önce Akmağara'ya varmalıydım. Köylüler yetişirsin diye beni oyaladılar. Maalesef saat 15.30'u 5-10 dakika geçe istasyona varabilmiştim. Kimseler yoktu. Günler kısalıyordu, havalar soğumuştu. Sığınacak bir yer de yoktu. En yakın tren gece 3.30'da idi. Bunları düşünürken bir kişi gördüm. Ona trenin geçip geçmediğini sordum. Adam trenin geçmediğini, 1-2 saat tehirli olduğunu söyledi. O anki sevincimi hiç anlatamam. Beklemeye devam ettim ve tren geldi. Bindim ve Kangal'a döndüm. Bazen düşünürüm de Hızır var mı diye. Evet var. Bana Akmağara durağında yetişmişti.